Merhaba arkadaşlar. Bugün Manchester City kariyeri deyiz. Takımımız da hem Josko Gvardiol hem Mbappe var. Gerçekten iyi bir takım. Çok iyi bir takım. Ve Liverpool maçına geçeceğiz. Liverpool Manchester City maçı başlıyor. O maç, işte o maç dediğimiz, bahsettiğimiz, hep o maçı görmek istemiştik. Ve o maç karşınızda işte. Diego Jota, Diego Jota, Diego Jota, Jota, Ruben Dias, Ruben Dias, Josko Gvardiol oyuncunun ilk maçı da. Fabinho. Ve Ederson, namı değer Ederson. Patlar benim Ederson. Rodri. Çok şekil Rodri. İyi hazırlanmış bu maça. 10 ekmek yiyip gelmiş gerçekten bu maça. Rodri. Ekmeksiz Rodri olmuş Konate. Kylian Mbappe. Kylian. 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 Kylian Mbappe. Virgil van Dijk. Fabinho. Diego Jota. Mohamed Salah. Henderson. Ruben Dias. Kevin De Bruyne. Muhammed Salah aldı. Gidiyor Henderson. Muhammed Salah. Sergio Gomez. Diego Jota. Diego Jota. Jota. Ruben Dias topu karşılıyor. Sergio Gomez. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden yapamadı yine Phil Foden. Foden. Foden verdi Kylian. Kylian Mbappe. Virgil van Dijk. Orada çok sert bir faul yapıyor. Görün siz de. Mbappe sıyrılıyordu. Virgil van Dijk tekme attı neredeyse. Ve penaltı. Ve Kevin De Bruyne kaçırıyor. Kevin De Bruyne kaçırıyor.
Alisson Becker. Alexander Arnold. Mohamed Salah. Alexander Arnold. Henderson. Diego Jota. Diego Jota. Sergio Gomez. Ruben Dias. Mbappe. Mbappe verdi. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden vurdu. Alisson Becker. Çok iyi vurdu. Alisson son anda çıkardı. Van Dijk o şutu adeta rüyasındaymış gibi izledi. Kevin De Bruyne ortayı yaptı. Henderson, Diego Jota. Diego Jota vuracak. Ederson. Ederson, Ederson, Ederson. Ederson son anda kurtarıyor. Namı değer Ederson. Henderson, Henderson. Muhammed Salah. Rodri kafayı vurdu. Keita'da kaldı top. Keita, Fabinho, Ederson. Son anda çıkarıyor Fabinho'nun şutunu. Çok iyi bir kurtarış Ederson'dan. Hiç atlamasına bile gerek yok. Liverpool'u çünkü ezeceğimizi biliyor. Namı değer Ederson. Van Dijk gol atıyor. Oo! Van Dijk Bey bize hareket yapmış. Mbappe. Haaland. Mbappe. Foden, Arnold. Arkadaşlar tabii ki de bu maçı yeneceğiz. Tabii ki de. Henderson. Henderson. Biz işte. Neyse. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Rodri. Diego Jota.
Kardeşim pes yani ya Ederson. Foden, Foden, Foden. Mbappe iyi bir pas. Haaland. Haaland vurdu, direkten döndü. Alexander Arnold. Henderson. Diego Jota. Fabinho. Henderson, Keita. Fabinho. Diego Jota. Keita. Ederson. Onu öyle. Neredeyse çıkarıp gol yiyordun. Muhammed Salah korneri kullandı. Hocam. Şimdi Liverpool savunması bitti arkadaşlar. Keita. Diego Jota. Hiçbir şey yok orada. Ederson. Ruben Dias. Foden kelle paça yapmaya geliyor Liverpool'u. Kelle paça adeta. Kelle paça. Foden sen çık oyundan kardeşim. Bak kapı orada. Çık kardeşim. Allah Allah ya. Kelle paça dedin. Kendini kelle paça yaptın. Alisson, Alisson. Muhammed Salah. Hocam ya yeri olması lazım. Ne yapsın hoca sen? Ha şöyle ya. Birinci yarının sonuna geldik. Şimdi ezme vakti geldi Liverpool'u. Artık ben uyandım ve gol atmaya başlıyorum. Bernardo Silva. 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 Fabinho, Keita. Şimdi Rodri. Haaland, Alisson. Son anda. Ama son anda dediğimiz son anda pizzasını yedik Ederson'un. Ya başlarım senin transferine de. Alisson. Alisson topu dikti şimdi Ederson. Dermişim. Rodri Keita. Rodri.
Hocam yuh ama ya. Robertson, Robertson. Al bakayım sana şunu diyor. Kelle paça yaparız böyle adam sakatları. He git dersin he. Sakatlandın öyle adam öl. Kaplumbağa reis acımaz. Robertson. Keita. Haaland. Keita adam ol lan. Mbappe reis. Mbappe reis. Mbappe reisin. Robertson. Fabinho. Ben Konate, Fabinho, Keita, Diego Jota, Rodri, Haaland, Haaland, Haaland vur Haaland. Boş boşuna mı geldin sen Borussia Dortmund'dan Haaland? Allah Allah ya. Tamam gerçek hayatta atıyorum da burada da at Mahrez, Henderson, Diego Jota, Fabinho, Rodri, Kevin De Bruyne. He? Vur! Alisson, Alisson, Alisson. Bu ne? Rüyalarımızı sona erdiren Alisson. Alisson, Alisson, Alisson. Bıktım senden Alisson. Hocam bu kaç kere sektiriyor ya? Virgil van Dijk. Fabinho. Mbappe. Mbappe! 69'da gol geliyor Mbappe. Mbappe kaplumbağa reis, acımaz reis. Keita. Henderson. Henderson. Rodri. Henderson. Diego Jota. Rodri. Bernardo Silva. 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 Geri dönüş mü geliyor? Silva. Lan onu kim yaptıysa. Keita, Luis Diaz.
Keita, Gvardiol. 77. dakika artık. Manchester City'nin ikinci golünü atması lazım. Diego Jota. Robertson. Gvardiol. Kyle Walker. Hani atakta Bernardo Silva. Silva. Gol, gol, gol. Mahrez. Mahrez. 82'de öne geçiyor Manchester City. Geri dönüş geliyor. Liverpool ağlıyor her zamanki gibi. Ağlak ağlak ağlak. Fabinho, Haaland, Haaland, Haaland. Haaland koşuyor şimdi Haaland. Haaland, Haaland. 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 Haaland avlıyor. Haaland 3-1. Görüyorsunuz arkadaşlar, bana gol atan sonu bu. Rodri. Alexander Arnold. Jota gole gidiyor dermişim ama atamaz. Tabii ki de. Henderson, Keita. Keita. Beni zor yapamazsınız. Oha! 89. dakika. FA Cup'ı kim kazanacak? Mbappe, Mbappe. Maçı noktalamaya gidiyor Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe. Klasik sevincini yapıyor. Mbappe. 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 Mbappe, Mbappe, Mbappe. Henderson her zaman ağlar. Liverpool, Keita. Ve kupa bizimdir. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.